Anne gel hadi gel. Hadi ekeceksen ne yapacaksın yap hadi önce. Ayaklarını ıslanmadan hadi.
Ekeyim de nereye gideyim de ekeyim?
Bilmiyorum artık sen, sen bileceksin. Fahriye anne.
Ortaya gitsem oradan geleceğim yani.
Ayakların bütün çamur olacak ama.
Çamur olacak zaten, yıkayacağım bunu mecbur.
Evde yıkarsın artık. Kovada.
Onları yapacağım.
Hı hı.
Pislikleri falan çekeyim kenara da. Ondan sonra yağmur gelince hemen başlayayım.
Vay anne arkadaşlar burada babam mercimek almış kaldı.
Evet.
Saklamış burada mercimek ek, ekmek istedi herhalde.
He?
Mercimek almış.
Mercimeği eve götürelim.
Ne yapacaksın evde onu?
Pişireceğim.
Pişirecek mi?
Hı hı. Yapacağız onu buradan. Ha, görüyorsun işte yapamıyorum işte.
Yağmur yağdığı için arkadaşlar her taraf çamur oldu. Islak oldu. Ne kadar Cenab-ı Allah ne kadar müsaade ederse o kadar değil mi Fahriye anne?
Hepsi Selma çürütmüşler kızım.
O zaman kalsın anne ya.
Almıyorum zaten, almıyorum.
Alma onları, bırak orada tamam işte. Şey atalım onları şeye çöpe.
Bir dakika.
Gel buraya koy anne anne buraya.
Bir dakika. Dur dur alacağım.
Anne ceketin ıslandı dedi diyorum sana, hasta olacaksın anne.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Anne ceketin bütün ıslandı anne.
Ve geçmesin.
Ee, geçecek ama bu gidişle böyle gözüküyor. Hadi anne hadi anne.
Bu ne büyük acaba? Kızım mı kaldı? Erik gibi mi?
Olabilir. Nasıl yağmur yağıyor?
Nasıl ıslatıyor kızım? Götünü ıslatıyor.
Anne. Sen onları varsa onları ekmeğe bak çok çok hadi.
Evet.
Gel hadi. Biraz sanki başka ama gene yağıyor ki. Islanacaksın gene ıslanacaksın. Evet yağıyor tabii. Soğanları eke de ekeyim dedim ama bir yağdı.
Onları da biraz şey yapsaydık.
Ekerim onları gene diyorum. Nereye ekeyim onu? Buraya ekeyim mi?
Nereye buraya?
Soğanları.
Şurası iki.
Ama orada da olmuyorlar gibi anne. O tarafta da kancalar vardı gördüm.
Onlar erikseler var benim.
Neyse ben ekeyim boşver. Bir şey olmaz. Soğandan bir şey olmaz ya. Ben gidiyorum ekmeğe.
Nasıl dedim, yağmur yağıyor, yap yapamaz.
Neden yapamazmış?
Olmaz.
Neden yapamazmış?
Yağmur. Müsaade et. Allah'ım biraz müsaade et. Bir şeyi seviyoruz Allah'ım. Hem bizim malımıza, hem canımıza, hem şeyimize. Allah'ım sen yardım et.
Arkadaşlar böyle yağmur da yağdığı zaman e, Cenab-ı Allah'ın e, dua kapıları açılıyormuş. O zaman istediğiniz dua yapabilirsiniz arkadaşlar.
Ya Resulallah yardım et.
La ilahe.
İnşallah arkadaşlar o Türkiye'deki yangınlar dursun inşallah. O insan, hayvancıklar, insanlar evlerini kaybetmesin kimse. Yeşillik içinde tertemiz yaşasınlar herkes.
Herkes istiyor. Her şey. Her şey düzenli olsun.
Tabii ki insan istemez mi? İnşallah Allah yardım etsin. Kimi zor durumda olanlara, hastalara şifa versin Allah'ım.
İnşallah. Amin. Beni kardeşlerine Allah'ım.
Şöyle.
Allah'ım iyilik sağlık versin hepimize. Tüm Müslümanlara iyilik versin Allah'ım.
Hepsine, bütün
Fırsat vermesin bu kötü insanlara, kötülere fırsat vermesin Allah'ım.
ailemize. Amin.
Allah'ım iyilerle karşılaştırsın. Hayırlı bereketler versin elinize.
Amin.
Bereketinizi bol bol verin. Kimseye muhtaç ettirmeyin Allah'ım.
Sanki yağmur sanki biraz durdu gibi. Bize ben bir de su şey leğenlerimiz var arkadaşlar. Kocaman, bundan su doluyor böyle. Yağmur suyundan. Arkadaşlar yer elması, yer elmalarımıza boyumdan, bazı boyumdan daha uzun oldular. Gösterebilirim size şöyle. Bakın, şu şekilde. Arkadaşlar şöyle. Asma dediğim gibi üzüm şey erik dolu üstü böyle sarı sarı erikler var. Görebiliyor musunuz? Yakın çekim yapabiliyor muyum? Tepelere kim çıkacak bilmiyorum. Ne kadar toplayabilirsem artık bazılarını. Bak şu yağmurda. Şöyle gösterebilir misiniz? Erik dolu. Arkadaşlar kanalımızı beğeniyorsanız bize like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar kanalımızı beğeniyorsanız bize like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler dilerim.